Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Hud suresi incelemelerine devam ediyoruz. Ne görmüştük? Rasuller dini tebliğ ederken asla para veya mal talep etmediler. Ücretimiz Allah'ın üzerinedir. Ve biz bize inanan kimseleri sıfatlarına göre değerlendirmeyiz. Fakirdirler, toplumda bir ağırlıkları yok diye onları def edecek değiliz. Eğer edersek sizin o zenginliğiniz, kalabalığınız Allah'a karşı bana hiçbir fayda etmez. Ona göre ayağınızı denk alın. Resullük görevini yapıyorum. Ya uyarsınız ya da sonucuna katlanırsınız demiştir. Ve kaldığımız yerden otuz birinci ayetten inşallah devam ediyoruz. Hud suresi. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet. Ve la ekulu lekum. Ve size şunu da demiyorum diyor. İndi hazainullahi. Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ve la e'lemul gaybe. Görünmeyeni de bilmiyorum. Geçmişi tam olarak hatırlamadığım gibi dün ne yediğimi iki üç gün önce, geleceği de bilmiyorum. Başıma ne gelecek? Ve la ekulu ve şunu da demiyorum diyor. İnni melekun. Bir meleğim. Melek de değilim ben. Ben bir insanım. Melek biliyorsunuz değerli kardeşler, fazla derine inmeden cinlerin içinden görevli olanlar demektir. Ve la ekulu ve şunu da demiyorum diyor. Lillezine tezderi e'yunukum. Gözünüzde o küçümsediğiniz yanımda olan o fakir ve toplum içinde ağırlığı olmayan insanlar için söyledikleriniz şeyler içinde, kimseler içinde şunu demiyorum. Len yu'tiyene len yu'tiyehumullahu hayran. Allah size hayır vermeyecek.
De demiyorum onlara. Yani siz dedikodu yaptınız. Yok fakirdirler, yok cahildirler. Ne işiniz? Senin onlarla ne işin var? Onları yanından atarsan yanına geliriz dediniz ya diyor. O kötü konuştuğunuz kimseler hakkında da Allah onlara hayır vermeyecek diyemem. Allahu Teala Allahu a'lemu bima fi enfusihim. İçinizde ne olan ne ne varsa Allahu Teala biliyor. Vücudunuzda enfusehum. Burada beden ve iç dünya kastediliyor. Fiziki olarak bedeninizde ne varsa Allahu Teala biliyor. Ve içinizden ne geçiyorsa da Allah biliyor. İnni izel lemine zalimin. Elbette sizin keyfinize göre o küçümsediğiniz insanları yanımdan def edersem o zaman ben elbette zalimlerden olurum. Size dersem ki ben çok zenginim, Allah'ın hazineleri yanımdadır ve sizden para toplasam ve sizden para toplasam ve desem size ki bak ben gelecekten haber biliyorum. Şöyle şöyle olursa şöyle olacak. Ve ben bir meleğim, meleklerle de aram iyi. O zaman sadece sizi alsam yanıma, fakirleri, toplumda bir ağırlığı olmayan size göre insanları da yanımdan kovsam, ha o zaman sizin adamınız olurum. O zaman ben zalimlerden olurum diyor Nuh Resul. Ve fark ettiyseniz Muhammed Resul'e de aynı gerekçelerle gelmediler mi? Sana inananlar toplumun fakir olanları. Ebu Bekir dışında çoğusu fakir misal. Ve e, senin yanında bir hazine yok. Sen melek de değilsin. Melek de getirmedin. Bak Nuh Resul, Allahu Teala burada bize tarihi bir bilgi veriyor. Ey Muhammed, üzülme. Senden öncekiler de aynı gerekçelerle Rasulleri inkar ettiler. Nuh Resulü de böyle inkar ettiler. Anlıyorsunuz değil mi? Ne Allah'ın hazinesi var yanımda, ne ben bir meleğim. Ne desin keyfinize göre ben insanları yanımdan kovarım. Ya da onlara derim ki Allah size hayır vermeyecek, fakirsiniz. Öyle bir şey diyemem. Size gelecekten de haber veremem. Ben sadece bir insanım. Aynı sizin gibi birer insanım ben. Farkım nedir? Allahu Teala beni seçti. Nebi. Ve bana vahiy iletiyor. Buna ister uyun, ister uymayın. Hakikat budur. Dedi Nuh Resul. Devam edelim. Ee, ne dediler peki? Nuh'a cevap olarak. Kalu ya Nuh, ey Nuh, kat cadeltene, bizimle çok cedelleştin ey Nuh, yeter.
Fe ekferte cidalena. Bizimle cedelleşmede haddi aştın, yeter. Fe fe e, fe teniye. Burayı okuyalım, ayet biraz sıkıntı orada. Fe'tina, he. Fe'tina. Fe'tina bima ta'iduna in kunte mine sadikin. Ey Nuh, sen bize cedelleşmede haddini aştın. Ne desek sana hiçbir şey kabul etmedin. Madem o kadar delikanlısın, halk tabirinde şimdi bunu, bunu böyle anlatılır. Madem o kadar delikanlısın, sana inanmıyoruz. Bize vaat ettiğin o tehdidi getir bakalım. Madem Resulsün, görelim bakalım. Biz inanmıyoruz. Sana hiçbir değer vermiyoruz. Hiçbir dediğimizi de yapmıyorsun. Madem öyle, işte böyle. Fazla konuşma da o bize vaat ettiğin azabı getireceksen getir. Böyle cevap verdiler. Ne dedi Nuh Resul? Dedi ki kale innema ye'tikum bihillahu. O sadece size Allah Teala tarafından gelir. Ben size onu getiremem. Ben ilah değilim. Ben sadece bir elçiyim, Resul. İnşa'e, eğer Allah Teala onu dilerse diyor, ve ma entum bimucizin. Siz onu asla aciz bırakacak değilsiniz. Yani o tehdidin, o vaadin, azabın önüne geçecek değilsiniz. Mahvolacaksınız. Evet. Ve la, ve devam ediyor e, Nuh Resul'ün sözleri. Ve la yenfe'ukum nushi. Ve size anladığım kadarıyla nasihatlerimde fayda vermiyor. İn erattu en enseha lekum. Size nasihat etmeyi istesem dahi bu nasihatler size fayda vermiyor. İn kânellâhu yuridu en. Eğer Allahu Teala sizin sapmanızı irade ettiyse, Ve şu ki en yuviyekum huve rabbukum ve ileyhi turcaun. Allahu Teala sizin azmanızı irade ettiyse benim nasihatlerimin size karşı hiçbir faydası olmaz. Burada şimdi değerli kardeşler, Allahu Teala'nın onları azmasını irade etmesi ne oluyor? Bu şu oluyor. Otomatik olarak dediğimiz gibi e, imtihan gereği Allahu Teala herkesi sıfır kilometre yaratmıştır. Fıtrat üzere yaratmıştır. Güzellik üzerine. Tabii ki kötülüğü de yarattı, imtihan ettiği için. İşte bunlar da inkarı seçtikleri için Allahu Teala artık onların bu yaptıklarını onaylamıştır. Ve bu nedenle Nuh Resul de diyor ki, benim nasihatlarımın ne kadar istesem de size bir fayda etmeyeceği artık açık. Çünkü Allahu Teala sizin bu yaptığınız küfrü, inkarı, azgınlığı onayladı. Artık dönüşünüz Allah'adır. Hesabı da ona vereceksiniz. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Kader konusu böyle. Kader konusu böyle. Herkes kendi yaptığına göre bir e, sonuca katlanacak. Ve ona göre herkes ayağını denk alsın. Allahu Teala herkesi hür bırakmıştır. Nuh Resul onlarla tartışmaya girmedi. Şiddete başvurmadı. Anladı yani. Ben içimden o kadar istiyorum sizin inanmanız ki ancak Allahu Teala sizi serbest bıraktı. Küfrünüzü onayladı. Yapacak hiçbir şey yok. Bu vahye uyanlardan, kulak verenlerden, ona göre yaşayanlardan olmak çok önemli. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.